Hmm.
Bu sefer tank build çıkacağım. Bakalım ne olacak, merak ediyorum.
Hadi be, kaçtı adam. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Ölmezsin sen.
Ölmedim, ölmedim. Haydi be, o da ölmedi.
Aldım.
İki oldu. Hadi benim flash gelecek. Ben şöyle bir flash'ımı atayım. Seni bir su... Aha. Bekleyeyim ya, zaten doldu. O da bana kalamadı. Aga. <laughs> Ben videoyu çek. Hani tank kasıyordun sen? AP tank gidiyorsun dediğim gibi.
Sen dedin oğlum.
Bana kill kalmıyor senin yüzünden ya.
Oğlum kendin dedin AP kastın, AP kasıyorsun nasıl?
AP tank dedim de. Lan bu kadar da şey olma. Bana kill kalmıyor senin yüzünden. Bak şimdi ona uçarım. Onu alırım.
Hı hı. Gel buraya bebiş. Benimsin.
Kafasına kafasına.
KAYA gibi.
Ha, red ver, şey verdiler. FF verdiler kanka.
Easy mi diyelim kardeşim? Her zamanki gibi.
İyiyiz. Allah razı